Merhaba, Aktif Zihinler Podcast serisinin bir başka bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün podcast'imizde zihnimizi nasıl daha güçlü, daha berrak ve daha yaratıcı hale getirebileceğimizi konuşacağız. Konumuz okuma alışkanlığı kazanmak ve bu alışkanlığın zihinsel kapasitemizi nasıl geliştirdiği. Günümüz dünyasında dikkatimizi dağıtan çok fazla unsur var. Peki kitaplar bu gürültünün arasında bize nasıl bir sığınak sunuyor? Düzenli okuma alışkanlığı kazanmak neden sadece bilgi değil, aynı zamanda zihinsel disiplin kazandırıyor? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Okuma alışkanlığı kazanmanın ilk adımı okuma hedefleri belirlemektir. Hedefleriniz sizi motive eder ve okuma alışkanlığınızı sürdürmenize yardımcı olur. Bu hedefler başlangıçta küçük olabilir. Örneğin her gün 10 sayfa kitap okumak veya haftada bir kitap bitirmek gibi. Zamanla bu hedefleri arttırarak daha fazla okuma yapabilirsiniz. Hedeflerinizi kendi hayat temponuza göre belirleyin. Aksi takdirde hedefleriniz zorlayıcı olabilir. Kısa vadeli hedefler motive edici olurken uzun vadeli hedefler sizi büyük resmi görmeye yönlendirir. Okuma alışkanlığını sürdürebilmek için kendinize ilgi çekici bir okuma listesi hazırlayın. Farklı türlerde kitaplar seçmek monotonluktan kaçmanıza ve okuma isteğinizi artırmanıza yardımcı olur. Belki kişiselgelişim, belki de edebiyat ya da tarih kitapları ilginizi çekiyor olabilir. Her okuma türü farklı bir deneyim sunar. Bu yüzden ilgi alanlarınıza göre çeşitlendirilmiş bir liste oluşturabilirsiniz. Okuma alışkanlığı kazanmanın bir diğer etkili yolu her gün belirli bir okuma zamanı ayırmaktır. Okuma için en verimli zamanlar genellikle sabah saatleri olur. Çünkü zihnimiz sabah saatlerinde daha dinç ve odaklanmaya daha müsaittir. Ancak dilerseniz akşam saatlerini de uygun olduğunuz bir zaman diliminde tercih edebilirsiniz. Güne başlamadan önce bir 20-30 dakika kitap okumak güne odaklanmış bir şekilde başlamak için harika bir yöntemdir. Günün stresinden uzaklaşmak isterseniz de bunun için akşamları uyumadan önce kitap okumak hem zihninizi dinlendirir hem de okuma alışkanlığınızı sürdürmenize yardımcı olur. Okuma alışkanlığını kazanırken okuma ortamınızın da büyük bir önemi vardır. Sessiz ve rahat bir ortamda okuma yapmak hem odaklanmanızı artırır hem de daha verimli okuma yapmanıza yardımcı olur. Gürültülü ve dikkat dağıtıcı bir ortamda okuma yapmak verimsiz olabilir. Yaşam alanınızda kendinize özel bir okuma köşesi oluşturabilirsiniz. Rahat bir sandalye veya kanepe okuma alışkanlığınızın sürekliliğini sağlayacaktır. İyi bir okuma için ortamda yeterli aydınlatma ve sessiz olmak çok önemlidir.
Okuma alışkanlığını sürdürmek için ilerlemenizi takip etmek oldukça motivasyon arttırıcıdır. Bir okuma günlüğü tutmak veya okuduğunuz kitapları not almak hem başarılarınızı görmenizi hem de kendinizi daha fazla teşvik etmenizi sağlar. Kendi yazdığınız bir okuma günlüğü okuduğunuz kitapların üzerinde düşünmenizi de sağlar. Okuma alışkanlığı kazanmanın sosyal bir yolu da kitap kulüplerine katılmaktır. Kitap kulüpleri okuma alışkanlıklarınızı pekiştirmek ve diğer insanların bakış açılarını görmek için mükemmel bir fırsattır. Yerel kitap kulüplerine katılarak düzenli okuma alışkanlığı kazanabilir ve motive olabilirsiniz. Okuma alışkanlığını kazanmak zaman alabilir. Bu süreçte sabırlı olmanız oldukça önemli. Başlangıçta daha kısa kitaplar veya bölümlerle başlayarak zamanla okuma sürenizi ve kitap sayınızı artırabilirsiniz. Okuma alışkanlığı kazanmak, kişiselgelişim ve öğrenmek yolculuğunda size büyük katkılar sağlayacaktır. Bu sürece zaman ayırarak her geçen gün okuma alışkanlığınızı geliştirebilir ve dünyanızı genişletebilirsiniz. Okuma alışkanlığı sadece bilgi edinmenin ötesinde zihinsel gücümüzü iyi yönde geliştiren, üretkenliği arttıran ve odaklanmayı geliştiren bir alışkanlıktır. Her gün düzenli birkaç sayfa okumak bile hayatınızda büyük değişimlere yol açacaktır. Kitap okumak sadece bilgi edinmek değil, aynı zamanda kendi iç dünyamıza zaman ayırmak, düşünmeye alan açmaktır. Okuma alışkanlığı zihnimizi sadece bilgiyle değil, sabırla, odakla ve derin düşünmeyle de besler. Bu alışkanlık modern çağın dikkat dağınıklığına karşı zihnimiz için adeta bir kalkan görevi görür. Podcast'imizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bu bölümü beğenmeyi ve düşüncelerinizi bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her yorumunuz bizim için çok değerli. Daha fazlasını keşfetmek isterseniz sizi www.aktifzihinler.com adresine de bekleriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Zihniniz hep aktif kalsın.